Arkadaşlar merhabalar. Kanalı dinleyen güzel takipçilerim, sizlerle güzel bir musluk sisteminden bahsedeceğim. Yalnız bu musluk sistemini kullanırken yeni bir Trust Wallet cüzdanı oluşturun. Kullanmış olduğunuz Trust Wallet ya da MetaMask cüzdanınızı kesinlikle bu siteye bağlamayın. Her an her şey olabilir gözüyle bakın. Ben sizlere bu uyarıyı yaptıktan sonra şimdi Trust Wallet cüzdanımdan yedek bir cüzdan oluşturmuştum. Daha öncesinde bu yedek cüzdanımla airdroplara katılıyorum. Bakın burada da airdrop yazıyor. Sizler nasıl yeni bir cüzdan oluşturacaksınız? Ayarlara tıklıyorsunuz. Hemen cüzdanlar butonuna geliyorsunuz. Şuraya bir tane artı butonuna tıklıyorsunuz. Yeni bir cüzdan oluştur diyorsunuz. Kelimelerinizi alıyorsunuz vesaire. Yeni bir cüzdan oluşturmuş oluyorsunuz. Bakın burada benim 4-5 tane cüzdanım, 4 tane cüzdanım var arkadaşlar. Bir tanesi ana cüzdanım, diğerleri airdrop için kullandığım, testnetler için kullandığım cüzdanlar. Airdrop cüzdanıma giriş yapıyorum. DApps kısmına vermiş olduğum linki yapıştırıyorsunuz. Şöyle DApps'a geliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere link veriyorum. Yapıştır butonuna tıklıyorsunuz ve okeyliyorsunuz. Buradan arkadaşlar Binance Smart Chain ağını seçiyorsunuz. Bakın burada BSW tokeni kazanacağız. Daha öncesinde biswap kazanmıştık. Gerçekten bayağı bir önce tanıtmıştım arkadaşlar. Biswap kazanan arkadaşlar varsa bir ara fiyatı 1,5 dolarları falan da gördüğü oldu. Yani güzel yükseldi. Biswap kazanın. Ücretsiz bir şekilde kazanın. Kesinlikle yatırım isterse yatırım yapmıyorsunuz. Bunun bilgisini vermiş olayım. Tabii ki ben yatırım yapmak istiyorum diyen, illa yatırmak isteyen varsa kendisi bilir. Kendi riskinizi her zaman kendiniz alın. Connect Wallet diyorsunuz. Trust Wallet cüzdanını seçip okey veriyorsunuz. Bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz, imzanız atıldı. Bakın burada free kısmı var. Hemen şurada free money kısmı var. Get start butonuna tıklıyorsunuz. Bakın buralarda mesela şu yatırım yapmanız için teşvik ediyor. Diyor ki işte 14 gün boyunca %30 al diyor. Yatırım yap falan filan. Tamam. Start earn dediği de arkadaşlar kitle ve kazan şeklinde. Biz buraya free kısmına geliyoruz. Bakın burada free kısmı var. Free kısmına get start butonuna tıklıyoruz. Her 5 dakikada bir toplamış olduğumuz Biswap'ları alıyoruz. Günde 2.2 adet Biswap kazanıyorsunuz. BSW tokeni arkadaşlar 0.70 dolar civarında. Bilginiz olsun bir adeti. Bakın burada kazım yapıyor. Aşağıya geldiğinizde burası arkadaşlar doluyor. Bakın 5 dakika sonra doluyor. Harvest butonuna tıkladığınız takdirde burada birikiyor. Bakın burada birikiyor. Deposit dediğim gibi yatırmanıza gerek yok. Deposit yapmanıza gerek yok. Çünkü yani yatırımlı sistemler genellikle sıkıntı yaratabilir. Menü kısmından da referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Referans programı kısmı var. Burada bakın referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Arkadaş davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınızdan da %10 kazanıyorsunuz. Arkadaşlarınız yatırım yaparsa %10 kazanıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızdan herhangi bir şekilde para kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Bunun bilgisini vermiş olalım.
Çünkü burada yatırım yaptığı takdirde yazıyor. Depozito yaparsa %10'unu siz alıyorsunuz. Ama ücretsiz bir şekilde referanstan kazanç yok. Burada da zaten yazıyor. Bu bilgileri çevirerek, yani Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz. Bakın burada level sistemi falan varmış. Yani referans yatırım yaparsa kazanç sağlıyorsunuz. Referans yatırım yapmazsa hiçbir şekilde kazancı yok. Bilginiz olsun. Withdraw butonuna geldiğiniz takdirde bakın burada bir BSW olduğunda burada arkadaşlar BSW'yi seçiyorsunuz. Daha sonrasında işte maksimum diyorsunuz, tamam mı? Minimum 1 diye uyarı veriyor size ve cüzdanınıza otomatik olarak çekiyorsunuz. Diyelim ki sen yeni bir cüzdan açtın ve yeni bir cüzdanınla BSW'yi kazandın. Ne yaparsın biliyor musun? O yeni cüzdanına çok az 0.5 oranında falan fee ücreti gönderirsin BNB olarak. Onu oradan swap yaparak çekebilirsin. Ya da işte oradan diyelim ki farklı bir cüzdanla BSW'yi gönderebilirsin. Oradan swap yaparsın. Yani önemli olan burada ücretsiz bir şekilde kazanç sağlayabilmek arkadaşlar. Reward butonuna, Deposit and Reward butonuna geldiğinizde zaten aşağıya butonuna gittiğinizde bakın burada Harvard diye bir tane göstereyim size. Ben robot değilim butonu çıkar birazdan. Bekliyorum. Evet, ben robot değilim diyorsunuz. Ben insanım diyeceksiniz arkadaşlar. <laughs> Bir ara ben şey söylemiştim. Ben insan değilim diye videonun ortasında. Yani bazen dil sürçmesi olabiliyor. Çok özür diliyorum böyle hatalar yaptığım zaman ama yine de beni seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. En azından sevmeseniz bile saygı duymanız çok çok önemli arkadaşlar gerçekten. Bakalım. Evet, o butona tıkladığımız takdirde burada size diyor ki yoruldum mu işte %30 daha fazla, %300 daha fazla kazan diyor. Close diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Yatırım yapmanıza gerek yok. Bakın şu anda 0.005 sent civarında bir şey kazandık. Önemli değil. Biz buradan elimizden gelen arkadaşlar ne varsa onu yapmaya çalışalım. Eğer bizden çekerken depozito isterse para falan yatırmayın. Yani yatırmanıza gerek yok. Ben henüz şu anda para yatırmadım. Herhangi bir gelişme olursa Telegram kanalını muhakkak takip edin. Telegram kanalında zaten bir gelişme olduğu zaman direkt olarak Telegram kanalına paylaşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde Harvest butonuna tıklıyorsunuz. Bakın referans getirisi yok. Sadece referansla alakalı eğer referansınız gelir de buraya para yatırımı yaparsa o zaman sizler %10 kazanıyorsunuz referanstan. Ama şu anda herhangi bir şekilde referansın bir getirisi yok. Ücretsiz bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz buradan. Evet arkadaşlar, bu şekilde kazanç sağlıyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde kazanmaya odaklanın. Yani para yatırmak için uğraşmayın. Benim tavsiyem, nacizane tavsiyem ama ben illa para yatırmak istiyorum, işte daha fazla kazanmak istiyorum diyen arkadaşlara da saygı duyuyorum. Ben sadece uyarayım. Dediğim gibi bakın Trust Wallet cüzdanı ya da MetaMask cüzdanı kullanıyorsanız bu tarz sistemlere kesinlikle ama kesinlikle katılırken Yeni bir cüzdan oluşturun ya da kıyıda köşede bir yedek cüzdanınız olsun. Benim göstermiş olduğum airdrop cüzdanım farklı arkadaşlar. İçerisinde 14 dolarım var. Ama ben onu her airdrop'ta kullanıyorum ya da her siteye, bu şekilde her siteye kullanabiliyorum. İçerisindeki benim miktar zaten çekeceğim bir miktar. Çok da önemli değil ama sizler muhakkak dikkat edin. Burada benim param vardı. O benim zaten airdrop için kullanmış olduğum bir cüzdan. Onu kaybetsem de ben sıkıntı yaşamam ama sizler sıkıntı yaşarsınız. Çünkü sizler zaten zor bir şekilde bu parayı kazanıyorsunuz. Bazılarınız çok yeni başlıyor. Yeni başladığı için de bazı sistemleri, bazı şeyleri bilmiyor ve kayıp yaşayabiliyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.